Al kız götür. Ama yatakta kahvaltı mı yapılır be? Aa, şehirde mi öğrenmişler bunları? Günah, kırıntı falan dökülür. Tövbe tövbe. Heh, yavaş. Ay dur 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 dur. Al, koyun peynirini de götür. Kamuran Bey bunsuz kahvaltı etmez biliyorsun.
Bilmez miyim? Beyimizin huyunu bilmez miyim hiç?
Geç kız geç.
Bunsuz yemezmiş. Zıkkımın kökünü ye.
Aa, bu ne Kamuran?
Sabah sevgili karımla yatakta şöyle baş başa bir kahvaltı yaparak güne başlayalım dedim. Hı? İyi düşünmüşüm değil mi?
Aşkım, ne güzel şımartıyorsun beni.
Canım. E hadi Şerife ne dikiliyorsun? Bıraksana.
Ben
Ne?
Nesrin Hanım'ın ilaçlarını getirmiştim de.
Ya şuraya bırakır mısın lütfen? Ben hallederim ilacı hadi. Hadi Şerife hadi. Karımla baş başa bırak beni.
Sırrı? Bu elbise yeni mi?
Yok. Geçen bayram aldıydı Hikmet Hanım. Çok giymedim ama yeni gibi sayılır.
Ay ne kadar yakışmış sana. Aynı film artistlerine benzemişsin.
Sağ ol Şerife. Fena sayılmaz.
Ay ben daha önce niye fark edemedim? Bugün gözüme bir başka göründü.
Ya ne diyeceğim? Benim biraz canım sıkılıyor da. Seninle şöyle gezelim mi biraz?
Biz. İkimiz.
Ay Sırrı, ne komiksin sen. Biz tabii ya ikimiz.
Olur yani.
Hadi.
Arabayla gezdireyim seni.
Yok, şöyle biraz yürüyelim.
Tamam, sen nasıl istersen.